Günaydın, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün bahar döneminin ilk günü. Ben de bu haftayı bir vloglamak istedim. Günaydın, okula gidiyorum. Kombinim de bu şekilde. Düz bir body giydim, bir de pantolon giydim, bu kadar. Hava çok sıcak. Selam. Şimdi okuldan geldim. Bu arada bu videoda neredeyse ben hiç konuşmadım, değil mi? Hiç konuşmadım galiba. <laughs> Neyse. Bahar dönemine giriş yaptık. Güzel başladı gayet. Bugün de ikinci gündü bu arada bugün. Zaten ders falan işlenilmiyor. Ufak bir böyle tanışma, nasıl ders işlenecek falan, cart curt o tip şeyler anlatılıyor. Biz de bugün okulda sonra arkadaşımla Üsküdar Fuarı'na gittik. Kitap fuarına. Şöyle 4 tane kitap aldım. Size onları göstereyim. Çok heyecanlıyım. Hepsi gerçekten çok istediğim kitaplardı. O yüzden çok mutluyum. Bu arada fuarla ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Belki gitmek isteyen olur. Ama ben bu videoyu atana kadar büyük ihtimal gider. O yüzden beni Instagram'dan takip edin. Bakın orada paylaşırım. Şuraya bir yere Instagram hesabımı koyarım. Neyse, fuar şöyle güzeldi. Ama böyle çok fazla yayın evi gelmemişti. Böyle daha çok çok bilinmedik yayın evleri vardı. İşte bilindiklerden İş Bankası falan vardı. Yapı Kredi, Doğan, İthaki, Genç Timaş falan bunlar vardı. Kitaplar şöyle genelde bir %20, %30'luk bir indirim oluyordu. Çok fazla bir indirim yoktu bu arada. Hani normal kitap fiyatlarıydı yani, internettekiyle hemen hemen aynıydı.
Fakat işte hani kitap fuarı <laughs> dedik. Aldım birkaç tane. Şimdi size onları göstereyim. İlk olarak Tek Yalnız Ben Değilim. Bu yazarın ismi nasıl okunuyor bilmiyorum, o yüzden okumayacağım. <laughs> Bu yazarı Instagram'da takip ettiğim bir kitap hesabı var. Çok çok tatlı bir insan. Bu yazarı o çok öneriyordu. Ben de bir şans vermek istedim açıkçası, merak ediyorum ve bunu seçtim. Birkaç tane daha kitap vardı ama ben bunu almak istedim. Tek Yalnız Ben Değilim. Bu daha beni böyle bir içine çekti böyle. O yüzden bunu aldım. Bilmiyorum, bakalım, umarım severiz. Bir diğeri Muhteşem Gatsby. Gatsby diye okunuyor herhalde. Bu kitabın arkadaşım bunun filmini izledi ve çok güzel dedi. O da hatta aldı bugün. Filminden önce kitabını okumak istediğim için kitabını aldım. Böyle. Zaten uzun zamandır almak istiyordum. Görmüşken aldım. 40 liraydı. Fiyatlarını da söyleyeyim. Bu 90'da ama indirim vardı. 70'e mi ne indi bu? O civarda bir şey indi. Bu da 40 liraydı ama bunlarda da indirim vardı bu üçünde. Durun şimdi. Bir sonraki Ateş Yakmak Jack London. Jack London'ı ben Martin Eden okumuştum ve çok sevmiştim. Birkaç tane daha kitap bende var. Tamamlamaya çalışıyorum Jack London. Tamamen hepsini almak istiyorum. Bunu aldım. Bunu da sanırım 28 liraydı. Son olarak da Attila İlhan'dan Ayrılık Sevdaya Dahil. Biliyorsun şiir okumaya çalışıyorum. O yüzden Attila İlhan'ı seçtim. Bu zaten çok bilindik bir şiir, bir de merak ettim. Bu arada bu üçü aynı yayın evinden olduğu için buna da bir indirim oluyordu üçüne. Bu 124 lira tuttu üçü. Çok iyiye geldi bence. Bu şekilde bir kitap alışverişi yapmış oldum. Şimdi üstümü falan bir değiştireceğim. Bir şeyler yiyeceğim. Çok açıktım. Çok acıktım. Sonra bakarız ne yapacağımıza.
Selamlar. Şimdi bugün okulum yok benim. Bugün çarşamba günündeyiz. Sabah kalktım. Biraz böyle ajandayla vakit geçirdim. Çünkü uzun zamandır ajandamı falan doldurmuyordum ve bayağı hani böyle birikmişti yani. Böyle kafam sürekli ondaydı yani. Neyse onu hallettim. Pilates yaptım 15 dakika. Kahvaltı yaptım falan filan. Şimdi odamı temizleyeceğim. Temizlikten sonra da bakarız artık ne yapacağımıza. Böyle yani günün planı bu şekilde. Şimdi ben temizliğe gidiyorum. Saçımın kalküllerim çok yağlı. Bak saçlarım hiç yağlı değil, tamam mı? Saçlarım gayet güzel. Yağlı mı kız? Yok hayır yağlı değil. Hatta bak mis gibi kokuyor. Ama şu kalküllerim bak iki günde bir yağlanıyor. Ama sadece önüme bir yıkayacağım vallahi. Tüm saçımı şu an yıkamayacağım yani yıkarım. Temiz yani çünkü gerçekten temiz, yağlı değil. Neyse şimdi kahve yaptım. İngilizce çalışacağım. Önce biraz ajanda time. Selamlar. Videomuzun bugün son günü. Ama ben 2-3 gün falan hiçbir şey çekmedim. Ve ondan önceki kısımlarda çektiklerim de çok böyle az gibi geldi bana. Böyle çok boş bir video gibi oldu ya. Neyse bugün günlerden pazar 25 Şubat. Kendime şöyle dev bir salata yaptım. Bakın içinde yok yok. Şöyle içinde yok yok. Şimdi bunu yiyip bir şeyler izleyeceğim. Sonra sizle konuşmaya geleceğim. Evde Tek Başına'nın ilk filmini izlemiştim hatırlarsanız. Şimdi ikincisini izleyeceğim. Böyle. Sonra konuşalım sizlerle.
Yani şu şimdi neden çıktın ve ya neden yani neden? Selamlar. Videonun bir kapanışını yapmamışım. O yüzden de dedim ki bir videoyu kapatayım. Öncelikle bahar dönemine giriş yaptık. Bahar dönemi için gerçekten çok heyecanlıyım. Bence çok güzel geçecek. Güzel geçmesi için elimden gelen her şeyi yapacağım yani öyle söyleyeyim. Çünkü her ne kadar kışçı bir insan olsam da kış, soğuk falan sevsem de böyle yani okul dönemleri bahar zamanları tabii daha güzel yani. Çünkü daha fazla gezebiliyorsun. İşte havalar güzel yani daha fazla gezebiliyorsun. Ne bileyim hava geç kararıyor en basitinden falan fistan yani okul dönemi açıkçası bahar zamanları daha güzel. Bu video çok kısa bir şey olmuş olabilir. Gerçekten hiç bilmiyorum. Ne çektiğimi hatırlamıyorum. Ne kadar çektim, ne yaptım falan hiçbir şey aklımda yok şu an. Zaten çok boş bir haftaydı yani. Genel anlamda sadece hani gittik tanıştık falan. Geri geldik. Bir şey yapmadık. Bu arada ikinci haftayı da vlogluyorum. Bahar dönemi ilk haftasının kapanışını ikinci haftanın ortasında <laughs> yapıyorum. Çünkü unutmuşum yapmayı yani kapanışını. Açıkçası hasta oldum ben, tamam mı? Böyle hatta şu an bile sesim tam yerine gelmedi. Ben böyle hasta oldum, tamam mı? Böyle zaten 3-4 gün falan benim boşu gitti yani. Ben böyle çünkü hapşur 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 böyle burnu sil falan. Çok böyle şeydim, döngüye girmiş gibiydim yani. O yüzden yani o günlerde bir şey çekmediğim için kısa olmuştur diyorum. Umarım olmamıştır. Bilmiyorum nasıl bir şey oldu. Bu hafta okuduklarım, izlediklerimi falan söyleyeyim. Bu kitabı okuyorum. Osamu Dazai <laughs> insanlığım. Yanlış okuyorumdur büyük ihtimal ama yine de okuyacağım. Osamu Dazai insanlığımı yitirirken. Gayet güzel bir kitap bu arada. Şu an 50 küsür sayfadayım. 55'te falan yok kız. Aa, 62'ye geçmişim. Evet, 62'ye geçmişim vallahi, bayağı okumuşum. Zaten 120, 120, 130 sayfa falan. Şubat bitmeden ama Şubat'ın <laughs> 2 gün kaldı Şubat'ın bitmesine. 2 gün içinde bu kitabı bitirebilir miyim? Normalde bitirirdim fakat bu 2 günde işlerim var. Evde olmayacağım. Perşembe günü cildiye şeyine gidiyorum. Doktora. Zaten cildim çok kötü bir halde. Artık inşallah şu perşembe günü bir gideyim. Bana artık bir güzel bir şey söylesin. Böyle bir kesin bir tedavi, kesin bir çözüm istiyorum gerçekten. Yarın da evde olmayacağım. O yüzden okuyabilir miyim bilmiyorum. Fakat zorlayacağım. Şubat ayı içinde bitirmek istiyorum. Bir de şey izliyorum. Evde tek başına 2'yi izliyorum. İlkini izlemiştim. İkincisini izliyorum. Bir de My Demon izliyorum. My Demon diye mi okunuyor bilmiyorum. Bakın telaffuzumu boş verin. <laughs> Sadece şey ismi o yani, My Demon. Çok güzel gidiyor. Bu arada bir gün böyle filmlerle ilgili filmler, dizi falan fistan bunlarla ilgili konuştuğum bir video çekeceğim. Fakat şimdi ufaktan bir söyleyeyim. My Demon gerçekten çok güzel başladı. Bakın muazzam başladı. Böyle hani sıkıcı bir şey asla değildi. Böyle işte aksiyon, gizem falan, sırlar falan. Çok sevdim. Son 2 bölümüm kaldı bu arada. 2 mi 3 mü ne?
3 bölümüm kaldı. Sondan 3. bölümü şu an izliyorum. Ve biraz böyle <coughs> bir su içip geliyorum. Geldim. Sondan bakın, sondan 3. bölümdeyim, tamam mı? Ama o bölüm biraz beni sıktı açıkçası. Neden sıktı bilmiyorum. Yani biraz böyle boş bir bölüm. Çok böyle aşk var. Ben böyle çok üst üste aşk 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 izlemeyi hiç sevmem. Yani bir bölümde %40 aşksa geri kalan %60 falan böyle işte gizem, işte böyle aksiyon falan olmalı yani. Ben tür seviyorum yani. Full aşk falan ben hiç sevmem. Biraz bu bölüm full aşk şeklinde ilerliyor. İşte Dodoi'nin Dodoi diye mi söyleniyor hatırlamıyorum. Dodoi'nin biraz böyle ağlamaları, sızlamalarıyla falan fistan geçiyor. Ama güzel yani, ben bayağı beğendim açıkçası. Evde Tek Başına 2 de çok güzel gidiyor bu arada. Onu ben ilkini çok beğenmiştim. İkincisini şu an izliyorum. Çok güzel. Evde Tek Başına 2'yi Şubat bitmeden bitirmek istiyorum. Bu 2 gün içerisinde onu bitirmek istiyorum. Bitirebilirim bu arada. Bitirme ihtimalim yüksek. Bakalım. Bu kadardı bu video. Bunu şimdi kapatıyorum. <laughs> Ben bahar dönemin ikinci haftasında çektiğim için şu an bundan oraya gideceğim. Aynı kıyafette beni görebilirsiniz. Şaşırmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.